Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, ve bugün video çekiyorum ve bomba bir video ile karşınızdayım. E B A'da nasıl öğretmen olunur? Öğretmeninizi şakalayabilirsiniz. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ben burada normal E B A'dayım. Evet, Yaşar Mete Kılıç Nedret İlhan Keten Ortaokulu canlı dersin başlamasına sekiz dakika otuz üç saniye varmış. Evet, şimdi buradan şu üstteki linki görüyor musunuz? Şu link. Yani link diyorum. Şey. Burada. Değil mi? Evet. Ee, o şeyi. Mouse nerede ya? Mouse yok abi demiş, tamam. Heh, evet. Onun hemen şurasına. Sonunda E B A nokta H T M L yazıyor ya. Bakın. Tam şurada E B A nokta H T M L yazıyor. Gözüküyor mu kameradan net bilmiyorum ama. Evet. Tam noktanın e, hemen arkasına şöyle tıkladım ben. Heh. Evet, gördüğünüz gibi tam noktasına, tam noktanın arkasına şu şekil net gözüküyor mu bilmiyorum ama. Evet, tam oraya klavyeden önce şöyle bir eksi, sonra teacher yani T H R. Evet, enterliyoruz. Bakın. Nedret İlhan Keten Ortaokulu hoş geldiniz. Aşağıdaki canlı dersine erişe, canlı dersinize erişebilirsiniz. Dersi başlat, eve devam et ya da çıkış yap. Nasıl arkadaşlar? İyi mi? Bu dersi ben başlatacağım. Şimdi yani yedi, yedi dakika sonra bu da canlı dersi ben başlatacağım. yedi dakika sizi böyle bekletmek istemiyorum. O yüzden canlı ders başlayınca görüşmek üzere. Yani tam ben başlatırken görüşmek üzere. Bakın hala görmüş olduğunuz gibi. Hazırlıklarınızı yapabilmek için canlı dersi iki dakika erkenden başlatabilirsiniz. Bakın burada tam T H R eksi yani tire T H R alt tire değil ama. Normalde bak şuradaki şu T H R yazmıyordu. Durun hemen göstereyim. Şuradan. Ah bir dakika. Hemen gösteriyorum. Evet.
Bakın. Siz tersten göreceksiniz galiba, bakın. Şu T H R ben yazdım oraya. E B A'dan sonra nokta H T M L geliyordu. Hemen E B A'nın yanına noktayı almayın ama. Hemen oraya x tire T H R yazın, yani teacher. Enter'ladığınızda canlı dersi siz başlatacaksınız. Ve benim canlı dersi başlatmamı tam canlı dersi başlatacakken e, videoyu devam ettireceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dersi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda. Şimdi bu öğretmen olduğum kısım, bir de e, moladayken, yani az önce e, öğrenci olduğum kısmı açtım. Öbür sekmeden gördüğünüz gibi. Evet, şimdi öğretmen olduğum sekmeye geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Dersi başlat diyorum. Dersi başlat. Canlı dersiniz hazırlanıyor. Hop, nasıl taktik? Ama hemen canlı dersi sonlandıracağım. Bence siz de kullanmayın. Kötü bir taktik bence. Neyse. Evet, canlı ders hazırlandığında devam ederiz. <laughs> Şaka şaka. Evet, canlı ders hazırlandığında devam ederiz. Evet, canlı ders hazırlandı. Son bir saniyeydi ve bu hazırlandı. Evet, gördüğünüz gibi Zoom Launcher adlı uygulamayı aç diyorum. Connect. Aa, host olamadım. Öğretmen dersi başlatması niye bekleniyor yazıyor ya. Allah Allah, host taktiği mi? Mesela öğrenci hesabından hemen katıl dedim. Buna da canlı ders hazırlama süresi bekleniyor. Herhalde iki tane host olamadığı için şey şu an beni attı. Evet, videomuz buraya kadar. Öbür videom daha da bomba olacak. Exxen biliyorsunuz, bu aralar Exxen söz konusu. Ee, Acun'un e, öbür kanalı. Paralı ama ilk yedi hafta ücretsiz. Onu nasıl ücretsiz kullanırsınız bir dahaki videomu. E, galiba şu an beni neden host yapmadı, dersi başlattırmadı. Çünkü iki tane host olduğu için e, öğretmen de direkt oradan girmeye çalıştığı için, hazırlanmaya çalıştığı için o yüzden ben giremedim. O yüzden olabilir. E, deneyin, belki sizde olur. Öğretmen başlatmadan çok önce deneyin. E, direkt belki sizde olur. Öğretmeni trolleyebilirsiniz. <laughs> Şaka yapabilirsiniz yani. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, bu arada derse katılıyorum şu an. Öğretmen canlı dersi başlatmadı dedi. Dur bakalım bir dakika. Aa, I D istiyor. Ha, neyse. Evet, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Boom.